Opel Vectra A kasa ön fren balatası değişimi. Balata değişimini yapmadan önce hidrolik deposunu kapağını gevşetiyoruz. Ondan sonra kirkoyu vurmadan önce lastiğin bijonları gevşetiyoruz.
Baba yapıyor.
Bijonları gevşettikten sonra kirkoyu koyuyoruz. Arabayı kaldırıyoruz. Sonra tekeri çıkarıyoruz. Lastiği söktükten sonra burada kaliperin buradaki teli şöyle tornavida yardımıyla kastırarak alıyoruz.
Açım çek.
Bu şekilde
Baba. Baba.
teli aldım. Efendim oğlum.
Baba. Aa, dünya.
Şöyle balatadan kastırarak pistonu geriye doğru ittiriyoruz.
Dünyadan çıktın yerden.
Burada e, diske de zarar vermeden
Yerden çıktın.
şu şekilde.
Yerden.
Evet. Pistonu geriye ittirdikten sonra şöyle yedi alyanla iki tane alyan var burada. Bu şekilde. Biri burada. Bir tanesi de hemen altında şu şekilde.
Açım.
Boru nerede?
Kumdan mı yerdedir? Bakayım. Orada biber yiyordu. Neden biber yiyordu? Böyle bir ağacı atayım. Acı. Ve buna bir bunu yetmiyor. Bakmayayım. Baba. Ses.
Efendim.
Ben.
Kafanda kafanda böyle üstünden taş attım senin.
Bunları söktükten sonra yavaşça çekiyoruz. Bunu elimizden düşürmeyelim. Emniyetli şekilde kalsın, yoksa hidrolik borusuna zarar verebiliriz. Şöyle.
Ya kaçağı yok lan baksana.
Ya kaçalım.
Hadi bu da, bu da bir, bir, daha topladım bir, bir, üç. Daha topladım.
Şimdi
Daha topladım ben.
şu kısmı şu şekilde pistona oturtturuyoruz.
Açın. Bak ben taş topladım bak.
Ondan sonra
Açın. Açın bak ben taş topladım.
Aferin sana.
Ertuğ sana diyorlar bak ne yapıyorsun diye. İyi akşamlar Ertuğ.
İyi akşamlar.
Bak şimdi bunlar da eşit.
İyi akşamlar.
Aynı şekilde.
Onu çekiyorum.
Balatalar da bayağı bitmiş.
Aç.
Şu şekilde iki tane tırnağı var şurada.
Değil mi burayı göreyim mi?
Şuralara, tırnaklara gelecek şekilde oturtturuyoruz.
Evet gördüm orada.
Evet, bu tarafa oturtturduktan sonra
Baba.
tekrardan bunu böyle oturtturacağız şimdi.
Şey gördünüz. Bak.
Biraz yukarıdan bak da ışık da gelsin bana azıcık.
Gördünüz. Açın. Bak. Sen kapını bir aç onu aç.
Şu oturmadı da tamam.
Bir aç onu. Bir aç onu. Aç.
Şunu iyice oturtturacağız ya.
Aça. Aça. Aç. Bir aç onu. Aç.
Kapatmış mı?
Açın. Bir aç onu.
Hmm, biraz
Bir aç onu aç. Açın. Bir aç onu. Açın bak. Bir aç onu açacaksın. Bir aç onu.
Çok yaşa. İyi yaşa.
Anne.
Anne.
Yani şu şekilde bunu oturtturduk. Oturtturduktan sonra bunları tekrardan geri sıkıyoruz. Bismillah.
Anne. Bir de
Yukarıdan tutabilir misin ya? Evet, şöyle ben de ışıktan bir bakayım.
Tam durdurayım mı?
bir, iki, üç, dört, beş. Anne.
Sonra şu aşağıdakini de oturtturuyoruz.
Yedi. Üç. Tutamıyor.
Şimdi
Ben onu oturmuyorum.
teli de tekrar aynı şekilde buraya oturtturacağız.
Yok. Bir tane bir, iki, üç, dört, iki, iki tane.
Hadi bismillah.
Eyvah. Şimdi de iki tane bir.
Allah hadi. Arada kaldı. Biraz zahmetli ama. Evet. Şöyle hafiften. Teli de tekrar aynı şekilde yerine oturtturduk. Şöyle güzelce bir balata spreyle de sıkalım. Bu diski yağlamamaya çalışın. Eliniz eğer yağlıysa elinizi yıkayın ya da eldiven kullanın. Eldiveni yağlayın. Eldiveni çıkarırsınız.
Baba.
Şimdi bu üst kapağı balatayı değiştirmeden önce açtıydık. Şimdi bu üst kapağı kapatacağız. Hidrolik deposunun kapağını. Şimdi öncesinde şunu söyleyeyim de bunun hidroliğini şuradan kontrol ediyoruz.
Ben böyle durmaya değil.
Minimum, maksimum. Bunda zaten hidrolik bayağı bir azaldıydı. Tekrar yeni balata taktığınızda bu hidrolik yükselebilir. Buna dikkat edin.
Ben için kenara
Minimumla maksimum arasında zaten çizgisi var. Ya şu çizginin üstünde tutun. Bu çizgi minimumun aşağısına inmesin. Maksimumla min arasında kalsın hidrolik seviyesi. Şimdi bakalım hidroliğini biraz tamamlayalım bunu. Tamamladıktan sonra da şuradan sekiz dokuz anahtarla havasını alacağız. Havasını alırken de anlatacağım nasıl alınacağını.
buraya. Neyse.
Tamam, koyalım biraz. Eksik olan hidroliği de bu şekilde tamamlıyoruz.
Aa acım.
Tamam hocam. Tamam, dursun öyle.
Oraya gitmiyor mucaya Acım oraya gitmiyor mucaya bak.
Ha, araba biraz meyilli.
Oraya git.
Şimdi buradan havasını alacağız. Frene pompala dediğimde frene basıp basıp çekecek. Bas dediğimde frene tam basacak. Ben de o sıra burayı gevşeteceğim. Sonra tekrar hemen sıkacağım. Tekrar aynı işlem birkaç sefer havasını alana kadar devam edeceğiz. Pompala. Bas. Bırak. Pompala. Bas. Hidrolik dümdüz çıkacak. Pompala. Bas. Aynen şu şekilde.
Buraya de.
Tamam.
Baba Ne oldu yapıyordu? Baba korkuya be.
Biraz temizleyelim şöyle. Stop it. Evet arkadaşlar, işlem bu kadar. Eksiğimiz varsa yorumlarda belirtebilirseniz iyi olur, sevinirim.
Evde
İzlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun.
hocam evde.